Merhabalar. Evet, bugün de Bursa'nın çevresindeki dağlara, tepelere çıkıyoruz. Keles tarafına doğru gidiyoruz. Bugün Keles'in o taraftaki köyleri, varsa göletleri, dağları, ormanları gezeceğiz. Gerçekten rotayı bilmiyoruz. Artık bizi nereye estirirse gideceğiz. Bakalım bu nasıl bir video olacak, nasıl bir YouTube videosu olacak, nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz. Biz de bilmiyoruz, beraber yaşayacağız, beraber göreceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz, yoldayız. Evet, biraz önce bu aşağıdaydık yol ayrımında. Oradan drone'u uçurduk, yolu bulduk. <laughs> Yol yukarıdan devam ediyormuş. Şöyle bu taraftan geliyor. Barajın yanından ve buraya ulaştık. Çok güzel. Gerçekten çok beğendik burası DAĞDİBİ GÖLETİ. Gerçekten Uludağ'ın tam dibinde, adına yakışır bir gölet, <laughs> DAĞDİBİ GÖLETİ olarak. Eskiden çok daha yüksekmiş sular. Su seviyesini görebiliyorsunuz ağaçlardan ve yosunlu ağaçlardan. Evet, önümüzde de metre var. Su yüksekliğini gösteren. Çok güzel Uludağ'ın eteklerinde, arka eteklerinde gizli kalmış bir gölet. Burada telefon çekmiyor arkadaşlar. Biz drone'u uçuraraktan yolu bulduk. Çünkü telefon da göstermiyordu. Bu tarafa gelince, yol bitince drone'u uçurduk. Yukarıdan yolu bulduk. Böyle karşıdan, şu tepelerden, şu karşıda gördüğünüz evin arkasından gölün kenarına, karşıda bizim L200'ü görüyorsunuz. Oraya yol iniyor. Vallahi bu manzarada güzel bir kahve içilir mi?
İçilir, bitti bile.
<laughs> Ver benim kahvemi de ben de içeyim. Şöyle sıcak sıcak. Aa, şunu söyleyeyim, hava çok güneşli ama dağdaki kar ayazı burada var. Güneşe hiç aldanmayın. Ciddi bir soğuk ve ayaz var burada. Karın soğuğunu, uzaktan karı görüp soğuğunu buradan hissediyoruz.
O yüzden kalın giyindik, hazırlıklı geldik.
Evet, çok kalın giyindik.
Evet.
Aynen.
Askeri ekipmanlarımızı giydik, kışlıkları çektik ya.
Kışlıkları çekmiş. Güzel, sakin, kafa dinlemelik, güzel bir yer. Evet, orman nimetleri. Ateşin en güzel tutuşturucusu kozalaklar. Ben de burada topladım. Evet.
Ormandan elin boş dönmeyeceksin. Bir şeylerine faydalanacaksın.
Evet, haritaya bakıyor ama benim gözüm görmüyor bile. Buldun mu? Nereden gideceğiz? Dağdan mı? Tepeden mi? Yoldan mı? Asfalttan mı?
Ketenli'ye dağdan gideceğiz. İki yol var. Bir üstten yol var. Üstteki yollarda yüksek ihtimal kar olabilir. Kar seviyesi.
Evet, çünkü şuralarda kar var hemen. Biraz yukarı çıkınca kar başlıyor.
Üstteki yol karlıdır yüksek ihtimal. Çünkü bayağı tırmanış var yukarıya. O yüzden alttaki yolu tercih edeceğiz.
Evet, kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmazmış deyip <laughs> yola çıkacağız şimdi.
Küçük deliler, büyük deliler.
Göreceğiz.
Oradan o köyden yukarı dağa ayrılacağız. Ketenli'ye doğru. Asfaltı dönmeden çıkabiliriz.
Okey. Evet, burada bir kahve daha, ondan sonra devam edeceğiz. Allah seni.
Bak yavaşladığım halde bu kadar çamur oldu. Ben dedim onunla çamur gelecek diye. Çekil oradan. Çekilmedi. Çekilmeyince sonu böyle oldu işte. Bak yavaşladım bir de. Hani.
İşte böyle hani güzel manzaralar, güzel hareketler çekmek isterken sonuç.
Ama geleceği belliydi yani. Bir yavaşlamasaydım komple yıkardım seni de. Mecbur frene bastım yani. Neyse çok iz kalmadan çıkıyor galiba.
Neyse kururuz artık. Üstümde yok da şuralarda.
Üstünde yok, altta var.
Bu kıyafetler de özellikle bir de şöyle göstereyim. Benim küçük oğlanın, Demir'in kıyafetleri bana bugün ödünç verdi. Sadece bir günlüğüne anne ne olur kirletme dedi. Ama hani azıcık kirlettik.
Yıkanınca bir şey kalmaz. Haber olmaz bu videodan.
Kirlenmek güzeldir. <laughs> Videoları seyretmiyor, YouTube seyretmiyor, boş ver. <laughs> İdare ederiz. Yıkarım, tertemiz koyarım tekrardan çocuğun dolabına. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, Ketenlik yolunun.
Kaldı. Tamam. Tamamdır. Şimdi söylediğin gibi buradan devam edeceğim yukarı. Tamam.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ah, domuzcuk geldi. Evet, ormana doğru dalıyoruz. <laughs> Bu yolu hiç bilmiyoruz, bakalım. Yol güzelse gideriz. <laughs>
Yolu kim çizdi? Baş mimar burada.
Kılavuz.
Yolun sahibi.
Haydi bakalım, haydi yürü gidelim. Bas gaza.
Oh ne güzel. Dağlar dağları kim söylüyor ya?
Barış Manço. Vallahi karların dibine geldik. Deniz, karların dibine geldik.
O zaman istek parça. Madem telefon çekiyor böyle.
Oo, vallahi karlar dibimizde. Evet, bir su başına geldik. Burada arabayla karşıya geçeceğiz. Buradan da insanlar için bir köprü yapmışlar. Şöyle köprüyü de çekelim. Şöyle bir tahta köprü yapmışlar. Hop, bir de sulara girelim. Şöyle buradan bir su geliyor dağdan. Kar suları geliyor. Buradan köprüden de karşıya geçiliyor. Şimdi arabayla buradan geçeceğiz. Çok güzel bir yer burası. Köprü sağlam mı? Deneyelim bakalım. Evet. Şöyle göstereyim manzarayı yukarıya doğru. Şöyle karşıya geçelim. Hop. Evet. Buralardan da sular akıyor. Evet. Arabayla şimdi bu suların içinden geçeceğiz.
Ayakkabı offroad 4x4. 4x4 mü?
<laughs> Daldın sulara, çok derin orası. <laughs>
Benim ayakkabılar 4x4.
Ne ayakkabıların?
Ayakkabılar 4x4 offroad.
Offroad ayakkabısı diyorsun. Vay. Çok güzel bir yermiş burası da. Benim çizmeler buraya kadar. Hangi köydensiniz?
Bursa Küçükler, Osman Gazi'ye bağlı.
Biz burada piknik yapıyoruz.
Evet, dağda neler var? Dağa gelecek olanlar.
Dağda yaban
Dağda
Evet, yaban
hayatında bizi neler bekliyor
yaban hayatı var.
hayatında.
yani, öyle söyleyelim.
Ayı var, kurt var, çakal var.
Kurt var, çakal var. Yabani domuz çok.
Yaban kedisi gördüm ben yıllar sonra.
Hadi ya.
Oo.
Evet.
Evet, kedi de var, yaban kedisi de var dağda.
Tekir kedi sandım ama değilmiş. Yaban kedisiymiş.
Sessizliğiyle bilinir.
Yani bizim hayatımız böyle.
Büyük ihtimalle vaşak var.
Başak da var.
Sessizliğiyle bilinir yani, onu
Evet, evet.
Başak gördük biz.
genellikle insan görmez.
Var.
Başağımız da var. İşte böyle yani.
Ayılar uyudu mu?
Yok, geziyor.
Uyumadı.
Hatta bugün
Dolaşıyorlar.
Evet.
köpeklerimiz kaldırdı bir tane. Şu karşı dağı tam karşıda. Arkadaşlar gördü. Avcı arka köpek kovucuları yapıyorum.
Ayı
Hafta sonu cuma akşam geliyorum.
Kaç numara otobüs senin?
325 16 metre 00 325.
325.
Plaka araçlı çalışıyorum ben. 12 metre uzun araç.
buyurun.
Cuma günleri geliyorum. Pazartesi öğlene gidiyorum. İşime devam. Ama her hafta
Ne güzel.
Çok iyi.
sonu buradayım.
Çok iyi.
Çok güzel vallahi, harika.
Benim doğup büyüdüğüm köy burası.
Burayı kendin yaptın.
Burası tabii bizim amcaoğlum ama ben yaptık.
Şey, tapula şey arazi.
Biz yaptık burayı. Tapulu arazi burası. Bu
Evet.
Çok güzel vallahi.
şömine falan hatta bak orada Cin İsmail diye yazar.
Hı hı.
<laughs> Oh!
Tarihi falan belli ama işte bunu ben yaptım. Bunlar benim elim.
Bakın vallahi yanıyor.
Yani burası bizim değil ama 81'de 81'de bak sene 81, 82 işte yılbaşı böyle bu zamanlar.
İklimsel değişiklik ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı aldı altında.
Ben o zaman ilkokul 5'i bitirdim köyde.
Bu daha iyi biliyor.
O zaman daha ufaktım yani.
Evet.
Boyum da kısa. Yaşım da 10-11 falan. 1 metre kar vardı. Ben kardan yürüyemezdim. Rahmetli dedem, babam, bizde inekleri var o zaman. Herkesin köyde bir hayvan vardı. Karı böyle kürekle açarlardı. Sulama için pınar deriz biz hayvanları. 1,5 metre kar yağdığını ben biliyorum. 80 ile 81'li yıllar arasında.
Hadi ya.
Evet.
Şimdi yok artık.
Yok.
Şimdi çok
Bitti onlar.
Yok yok.
zor.
Ha.
Evet.
Yok abi.
Bitti.
Şimdi sadece böyle tepede.
Aynen tepede. O da yani
Yamaçta.
Yani
Normalde buralarda da 40 santim bu mevsimde kar olması lazım.
şu anda 40-50 santim burada
kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
olması lazım. Biz buraya çıkamazdık şu anda.
Haftaya yağar yani. Haftaya buralar Haftaya
Evet.
Haftaya
Bundan 15 sene önce çıkamazdık yani.
gösteriyor. 3 gün arka arkaya gösteriyor.
Evet.
kesinlikle.
Kesin dolar yani burası.
Çıkamazdık.
İnşallah yağsın da yani mevsimler
Öyle söyleyeyim ben size yani.
Yani
değişmesin, denge bozuluyor. Vallahi.
Şimdi arkadaşı benden büyük ama yaş olarak ben bu köylü olduğum için daha iyi biliyorum. O
o daha
Tabii sen,
Bursa'da yaşadı işte.
iyi biliyor.
evet.
Evet.
O benden 5-6 yaş büyük.
Biz de işte öyle dedik, böyle arkalardan gidelim Ketenli'ye.
İyi yapmışsınız.
İyi yapmışız
Biz
Ne güzel.
ama
dağ dibinden girdik.
Süper. Vallahi
evet.
Dağ dibinden girdik.
Dağ dibinden Epçeler oradan
Hep yerden.
Çok yer bozuktur ama ya.
devam ettik.
Yok yok,
Yok, bu araba için
Yok,
iyiydi.
fark etmez. Bu araba için fark etmez komutanım.
4 gündür hava güneşli ya. Yerlerde çamur kalmamış. Her yer kuru.
şey beton gibi olmuş biliyor musun ya?
Bu araba için fark etmez. Yok, hayır.
Evet.
Beton gibi de araba da güzel. Bizim araba gibi değil yani.
Evet. Hı hı.
Hem yüksek hem
E sen kardan nasıl geliyorsun bu arabaya? Geliyor mu buraya?
geliyor.
Geliyorsun.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyorsun.
Yok artık.
4 şey
<laughs> Vallahi
<laughs>
kış desteği var.
geliyorsun. <laughs> Emin ol.
Geliyoruz. Yani 20 santim karda geliyoruz. Tabii çok fazla olursa altta gelmiyor o zaman. O zaman traktörle çıkıyoruz.
Traktörler var. Evet.
Traktörle çıkıyoruz.
Traktöre de çıkamadığım bir yer yoktur dedim.
Biz de yok tabii.
İşte havasılar. Benim merakım o. Bana atıyorum mesela diyelim ki yani yanlış anlamayın. Ben maçı yadırgayan bir insan değilim ama belki maçı seviyorsunuzdur. Diye ki bana İsmail arkadaşım gel sana bugün 10 bin lira para vereyim. Ben de maç seyret. Ben gelmem. Desen ki bana hadi ava gidelim. 5 bin lira cebimden para harcarım. Ava gelirim. Öyle baksın benimki yani.
Ya da bu. Bu kadar.
Ya da bu. Ya da bu ortam yani.
Dünya bu. Şu kadar.
Yani bak televizyonda bana çekebilirsiniz.
Ya da bu diyorsunuz. <laughs> Çektim al.
Vallahi çek.
Bana para verseniz maça baktıramazsınız. Ama desen ki işte bugün Kütahya'ya gidelim veyahut Ankara'ya veyahut İzmir'e veyahut ne bileyim işte av olan böyle gidelim. Cebimden 5 bin 10 lira para harcar giderim. Ama maça bakmam. Sevmiyorum.
Biz de maç sevmiyoruz yani, o konuda şey yok yani.
Ha işte benim de hastalığım bu. Daha doğal yaşam. Geleceğim buraya ateşimi yakacağım.
Sizin var mı bir şeyiniz, bağlantınız? Arabadaki şeyler.
Ya içeri çekebilirsiniz.
Şey olarak da hani onlar normal etiket, onlarla hiç bağlantımız yok. Biz kendimiz bireysel sadece.
Yok mu? Tamam. İsminiz?
Benim yandan kaptırıp
Yani şu derin çukurlardan mümkün değil.
oradan geçemeyiz, evet. Geçemedik zaten. Biraz önce gördüğün üzere lak diye girdik çamurun.
Ha, şuradan kurudan kenardan.
Buradan. Kurudan şu son düzlüğe gireceğiz. Burada zaten kurtarır. Çok derin değil burası.
Neresi şurada?
Buradan kurtarır artık hani.
Oh, valla şuraya girdik. Şu derin çukura. Allah'tan çabuk fark ettik. Şuraya girdik.
Fark ettik diye gidemedik ya, kaldık hani.
Yani <laughs> gidemedik kaldık aynen. Şu çukura battık. Allah'tan geri çıkabildik buradan. Oldukça diz boyuna kadar bir yarık var. Evet, harika.
Geliyor mu?
Haydi bakalım.
Gidiyorum.
Hadi Deniz Efendi.
Bak gidiyorum ha.
Hadi.
Bak hızlı hızlı kalkarım.
Hızlı kalkma.
Hava kararıyor artık. Bence dönme vakti geldi. Çok soğuk burası. Etrafı kolaçan ediyoruz. Domuz ayı gelmesin diye. Çünkü ayılar uyumamışlar. Şöyle bir manzara. Çok güzel. Ama artık dönüş vakti geldi. Ay, ay, ayna gibi görüyoruz yolu.
Yollar bizden korksun. Gece ormandayız. İşte bu, işte bu. Nasıl yavaşlatma ama seni bütün gün gece ormanda kalalım diye.
Evet, geceye kaldık yani karanlığa.
Adamlarla bir sohbet kurdum orada. Oo.
Evet, Ketenlik Yaylası'ndan sonra Soğukpınar Köyü'ne indik oradan. Tabii şu an biraz çamur temizlememiz <laughs> gerekiyor. Ön camı da yıkadık. Önümüzü görmüyorduk çünkü çamurdan. Şu an.
Sana nasıl yıkadığımızı göstereceğim şimdi.
Şimdi neyi nasıl yıkadık?
Önce mi?
Ön camı nasıl yıkadık? Ön camdan dışarısı gözükmüyordu.
Bir kova su alıyorsunuz. Ya bak diye böyle yıkıyoruz.
Aynen. Rotamızı bize anlatır mısın Deniz? Nereden başladık?
Nereden başladık? Dağ dibinden başladık. Aslında bugünkü hedefimiz dağ dibi göletiydi. Dağ dibinden yukarıya çıktık, göleti bulduk. Göletten sonra dedik ki daha gün erken, neden Ketenlik Yaylası'na çıkmayalım? Ondan sonra annem söyledi ki asfalttan gidelim. Ben dedim ki dağ yollarına bakayım. Hiçbir rota yok. Sadece harita üzerinden işaretlediğimiz bir şekilde dağ yolları baktık. Ben bir rota çizdim kendimce. Ve o rotayı takip ettik. O rotanın sonunda, en sonunda nasıl diyeyim, bozuk yollardan geçtik. Balçıklardan geçtik, çamurdan geçtik. Avcı köycülerle, köylülerle görüştük. Bayağı sohbet ettik, saatlerce oturduk. En sonunda Ketenlik Yaylası'na geldik. Yani çizdiğim rota uyduruk da olsa, kıydırık da olsa bir şekilde beni A'dan B'ye getirdi.
Peki tamam, senin bu rotanı nerede bulabiliriz?
Ben bu rotayı Wikiloc'ta kayda aldım. İlk defa aldım yani.
Nereden nereye?
Bunu büyük neydi o göletesi? Dağ dibinden. Dağ dibinden Ketenlik Yaylası'na kadar olan offroad rotasını Küçük Deliller, pardon Küçük Delillerden.
Büyük Dellilerden başladık.
Küçük Delililer, Delilli.
Delilliler.
Delililerden başladık. Ketenli'de bitirdik.
Ve bunu ilk defa bu şekilde ben de hani Wikiloc'ta kayda aldım. Orada rotamı paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Zaten offroad aracı olanlar için özellikle belirttim. Offroad yoksa o yollar size göre değil maalesef.
Evet, kesinlikle. Evet, şöyle. Evet, gezimiz bitti. Hani burada bitirelim artık. Çünkü hava karardı. Biz karanlık yollarda, dağların arasında yollarda, orman yollarından geçtik. Şimdi burada biraz çeşme başında arabayı temizleyeceğiz. Ve ondan sonra da buradan artık Bursa'ya doğru, şehre doğru ineceğiz. YouTube kanalımıza abone olup bizi seyretmeye devam edin. Bizi takip edin. Çok güzel rotalarda yeniden buluşmak üzere. Görüşürüz.